Evet, bu soruda bu işlemin sonucu kaçtır diyor. Öncelikle 0,006'nın eksi 3. kuvvetini yapalım. Bu 6 bölü 1000 sayısına eşittir. Eksi 3. kuvveti yazarsak. 2 bölü 0.02 2 bölü 100 rasyonel sayısına eşittir. Bunun da kübünü yazarız. Aşağıdaki 9 0,09'da 9 bölü 100'ün eksi 3. kuvvetine eşittir. Şimdi üssü negatif olduğu için payla paydası yer değişir. Yani biz bunu 1000 bölü 6'nın 3. kuvveti şeklinde, diğerini yine aynı yazıp bunu da yine negatif kuvvetten dolayı 100 bölü 9'un 3. kuvveti şeklinde yazarız. 100, 1000, 10'un 3. kuvvetidir. O zaman 1000 yerine 10'un 3. kuvveti yazarız. Şuradaki 100 de 10'un karesidir. O zaman bu 10'un kübünün kübü olacaktır. Yani 10 üzeri 9. Paydası 6 üzeri 3. Bu 2 üzeri 3. Paydası da 10 üzeri 2'nin kübü 10 üzeri 6 yapar. Yine 100 10'un karesi. 3. kuvvet 10 üzeri 6. 9 da 3'ün karesi. 3'ün karesinin kübü 3 üzeri 6'ya eşit olur. Şimdi payla payı paydayla paydayı çarparsak bu 2 üzeri 3 10 üzeri 9 çarpı 2 üzeri 3 bölü 6 üzeri 3 çarpı 10 üzeri 6 olarak yazılır. Paydadaki bölü ifadesini çarpı olarak yukarı çıkartırsak 3 üzeri 6 bölü 10 üzeri 6 yapar. Şimdi burada gerekli sadeleşmeleri yapabiliriz. Öncelikle 3 üzeri 6 ifadesini 2 üzeri 3'e benzetmeye üstünü 3 yapalım. Nasıl? 10 üzeri 9'u aynen yazalım. 2 üzeri 3'ü aynen yazalım. 3 üzeri 6'yı 3 üzeri 3 ve 3 üzeri 3 şeklinde 2'ye bölelim. İki farklı şekilde yazalım. 6 üzeri 3'ü aynen yazıp bu ikisini de 10 üzeri 12 olarak yazalım. Çünkü çarpma vardır. Üstler toplanır. 2 üzeri 3 ile 3 üzeri 3'ün çarpımı 6 üzeri 3 yapar. Aşağıdaki 6 üzeri 3 ile gider. Daha sonra bu tabanlar aynı olduğu için artı 12 yukarıya eksi 12 olarak çıkar. 3 üzeri 3 de başa yazılırsa 3 üzeri 3 çarpı 10 üzeri eksi 3 olarak yazılır. Bu da 27 bölü 10 üzeri artı 3'e eşittir. Paydaya geçer. Yani 27 bölü 1000 şeklinde yazılır. Ya da şıklardan bakacak olursak 3 üzeri 3 çarpı 10 üzeri eksi 3 C şıkkındadır.